EMRE HOCA İLE Açık Lise Eğitim kanalına hoş geldiniz. Bugün sizlere ders seçimiyle ilgili bahsedeceğim. Kısa video olacak fakat birçoğunuzun işine yarayacağı video olacak. O yüzden sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Öncelikle arkadaşlar ders seçimi yapmak için kayıt yenilemeniz gerekiyor. Önce kayıt, daha sonra ders seçimi. Bunu önce belirtelim, bunu önce bilelim. Yani sizler kayıt yenilemediyseniz ders seçimi yapamazsınız. O yüzden öncelikle kayıt yenileyelim, daha sonra ders seçimi yapalım ve kayıt yenilerken şu an dikkat edelim. Birçok öğrenci yanlış yapmış, 30 TL yatırmayın. Bakın orada itiraz diye bir bölüm var. Siz onu görmezden geliyorsunuz ya da görmüyorsunuz. 30 TL yatırıyorsunuz. Bu şekilde kayıt yenilemiş olamazsınız. Kayıt yenilemek için 50 TL yatırmanız gerekiyor. 50 TL orada ek sınav yazıyor. 50 TL gördüğünüz şey yatırın. 30 TL yatırdıysanız maalesef ki bu doğru değil. Tekrardan 50 TL yatırmanız gerekecek. O yüzden ben ders seçemiyorum. 3 gün oldu. Ne yapmam gerekiyor <clears throat> diye soruyorsunuz. Eğer ki yanlış yatırdıysanız, 30 TL yatırdıysanız tekrardan 50 TL yatırıp kaydınızı yenileyin. Çünkü 30 TL kayıt yenilemek için değil, itiraz için. Bunu söylemiş oldum. Arkadaşlar bu çok önemli bir konu. Şu an karşınızda gördüğünüz üst dönemden ders alamazsınız. Bakın bununla ilgili bir sürü yorum geliyor. Ben 4. dönemim, neden 5'ten ders alamıyorum? Ya da benim 8-10 dersim vardı, 4'ünü sistem verdi, 4'ünü neden göstermiyor, neden vermiyor? Arkadaşlar üst dönemden ders alamazsınız. Bu ek sınav da olsa, dönem sınavı da olsa, telafi sınavı da olsa fark etmez. Sizler üst dönemden ders alamazsınız. Nasıl ki lise okuyan bir öğrenci, örgün eğitimde okuyan bir öğrenci 9. sınıftayken 11. sınıf dersini alamıyor. Aynı şekilde sizler de döneminiz 5 ise 6, 7, 8'i alamazsınız. Döneminiz 3 ise 4, 5, 6, 7, 8'i alamazsınız. Yani bu böyle biline. Arkadaşlar öncelikle zorunlu ders seçin. Bu çok önemli. Ortak ders yazıyor zaten. Öncelikle ortak dersleri seçin. Bakın ortak muaf demiyorum. Sadece ortak yazıyor. Öncelikle ortak dersleri seçmeye başlayın. Düşük dönemli dersleri seçin. Daha sonra ortak dersler biterse seçmeli ders seçebilirsiniz. Yani önceliğimiz ortak, daha sonra seçmeli ya da muaf seçebilirsiniz. Eğer ki seçtiğiniz derslerde memnun değilseniz veya sistemi seçtirip beğenmediğiniz, sevmediğiniz ders varsa sol tarafta sil butonu var. O dersi oradan silebilir, yerine başka ders ekleyebilirsiniz. Eğer ki sorularınız varsa yorumlarda sormayı, videoyu beğenmeyi unutmayın. Herkes kendine çok iyi baksın. Görüşmek üzere.